Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet BAHÇELİ, Başbakan Erdoğan'ın PKK ile anayasa yapmak için düğmeye bastığını söyledi. BAHÇELİ, Başbakan Erdoğan'ın APO'ya peygamber diyen BDP'lilerle artık tam olarak kucaklaştığını ifade etti.
MHP Genel Başkanı Devlet BAHÇELİ, Başbakan Erdoğan'ın PKK ile anayasa yapmak üzere düğmeye bastığını söyledi. Ülkü Ocakları Eğitim ve Kültür Vakfı'nın kurultayında konuşan BAHÇELİ, Türkiye'de siyasi atmosferi PKK'nın belirlediğini öne sürdü. BAHÇELİ, AKP-Öcalan görüşmelerini çözüm zehri imalatı olarak değerlendirdi.
İmralı'da yatan bebek katili Başbakanla çözüm zehri imalatına başlamıştır. Türkiye'nin tansiyonu İmralı'ya göre inip çıkmaktadır. Bölücü kalkışmanın medceziri tam olarak İmralı'ya endekslenmiştir. Genelkurmay başkanları, Türk ordusunun şerefli simaları kan akıtan PKK militanlarıyla yer değiştirmiş, terörist olarak küstahça suçlanmıştır. Türk milletinin tüm direnç ve tepki eşikleri törpülenmekte ve tasfiye edilmektedir.
AKP'nin yargıyı kendi güdümüne aldığını söyleyen Devlet BAHÇELİ, Uzlaşma Komisyonu'ndaki yeni anayasanın PKK ile birlikte hazırlandığını belirtti.
Başbakan Erdoğan PKK ile anayasa yapmak için düğmeye basmıştır. Terörün stepnesi, terörün yedeği, şuursuzlar, saygısızlar, ceset avcıları, nekrofiller, APO'ya peygamber diyenler sözleriyle suçladığı BDP ile sonunda tam olarak kucaklaşmıştır.
AKP